Fransa'da kaybolan Varto'lu Ayşe Aslan otuz altı gün sonra Bordeaux'da ortaya çıktı. Fransa'nın Versailles kentinde yirmi Ağustos'ta kaybolan eski milletvekili adayı Varto'lu Ayşe Aslan otuz altı gün sonra Bordeaux'da ortaya çıktı. Kendi isteğiyle Bordeaux Emniyet Müdürlüğü'ne başvuran Aslan'ın sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Ancak kayboluşunun ardından nedenler hala gizemini koruyor. Le Figaro gazetesinin haberine göre Paris yakınlarındaki Yvelines iline bağlı Versailles'da yaşayan kırk yaşındaki Ayşe Aslan yirmi beş Eylül'de Bordeaux Emniyet Müdürlüğü'ne giderek kayıp dosyasına kendi ifadesiyle son verdi. Versailles Savcılığı Aslan'ın sağ ve güvende olduğunu doğruladı. Ayşe Aslan iki bin yirmi iki yılında düzenlenen Fransa yasama seçimlerinde Debout la France Partisi'nde Yvelines üçüncü seçim bölgesinde milletvekili adayı olmuştu. Her ne kadar seçimden yalnızca yüzde bir nokta kırk sekiz oranında oy aldıysa da altı yüz yetmiş üç oya tekabül ediyor. Bölgesinde tanınan bir siyasi figür olarak biliniyor. Aslan'ın kayboluşu yakın çevresi tarafından olağan dışı olarak nitelendirilmişti. Evinde yapılan ilk incelemede kimlik kartı, banka kartı, çantası, cüzdanı ve cep telefonu gibi kişisel eşyalarının tümünün geride bırakıldığı tespit edildi. Özellikle evinin anahtarının kapının üzerinde unutulmuş olması endişeleri arttırdı. Bu gelişmeler üzerine ailesi otuz Ağustos'ta resmi kayıp başvurusunda bulundu. Olayın ardından gözler şimdi Aslan'ın vereceği ifadeye çevrildi. Versailles Savcılığı önümüzdeki günlerde Aslan'ın ifadesine başvurulacağını duyurdu. Aslan bu süre zarfında nerede bulunduğunu ve neden ortadan kaybolduğu soruları ise hala yanıt bekliyor.